Çan. Altına karşı
Mavi. Bağışla. Ceza. Jöle diş macunu.
Dur.
Göz küresi jöle.
Ekşi. Maltesers.
Mavi. Çikolatalı atıştırmalık. Sıra bende.
Altın yumurta. İçinde bir şey var.
Maltesers. Lezzetli. Bir, iki, üç. Twister. Hey, çikolata. Çikolata.
Islandım.
Basket atmaca. Başla. İki, bir. Ceza. Klozet şeker mi? Kaka jöle. Tadı kola gibi. Orta şeker. Bu gerçekten iyi. Sen de.
U F O.
Şeker.
Oh, bu tadı mahvetti.
Benimki güzel. Jöle fincan. Twister.
Çan. Twizzlers. Elma tadında.
Yaban mersini. Dondurma. Ah, dişlerim. Ama güzel. Bir, iki, üç.
Bu aralar kafamda dubleks bir eve taşınmak var. Diyorsanız.
Ne?
Doy. Akşam doy doy.